Dinamik stretch'le başlayacağız. Önce bir ısınma yapalım. Siz zaten önden bir stretch yapıyorsunuz, biliyorum ben onu. Biz gene bir dinamik stretch'le ısınmamıza başlayalım. Sonra antrenman ana bölümüne geçeceğiz. İlk yapacağımız hareket diz çekme olsun. Olduğumuz yerde dizimizi çektik, bıraktık. Yavaş hafif adımlarla çektik, bıraktık. Her bacak 6 tekrar olsun. İyice çek abi, iyice çek. Çek yukarı doğru. Diğer parmak ucunda da hafif yüksel. Evet, güzel. Şimdi aynı şekilde arkaya 6 sağ, 6 sol. Çektim, bıraktım. İyice uzan. İyice uzandık. Tekrar bu sefer içe doğru. İyice çek, çek yukarı. Her bacağını indirdiğinde hafif adımlama yap. Olduğun yerde. Bıraktığımızda, bitirdiğimizde squat pozisyonuna geldik. Hafifçe çöküyorum. Yere değdim. Yukarı doğru uzandım. Yere değiyorum. Yukarı doğru uzan. 6 tane. 4 sol tarafa, 4 sağ tarafa. Yine hafif temel duruştasın. Uzandım. İyice uzan, iyice uzan. Bu yan tarafları iyice gerilsin. Çok eğilmene gerek yok. Yukarı uzanıyormuşsun gibi.
Kolları açıyoruz şimdi. Kolları hafif salla. Çok sert değil. Yine olduğun yerde adımlama yapabilirsin. Vücut hareketlensin biraz. Yukarı doğru uzanıyorum. Parmak ucunda yüksel. Bıraktım. Sağ kolu aldım arkaya. Bıraktım. Diğer taraf. Bıraktık. Önde. Gövdeyi yavaşça çeviriyoruz. Aynı şekilde diğer taraf. Hafif kolları salladım. Yanda açıyorum. Öne, arkaya doğru. Dirsekleri kırmadan düz bir şekilde olsun. Omuz hizanda olsun dirsekler. Geriye doğru hafifçe esnet. Yukarı doğru kaldırıyorum. Bıraktım. Hafif zaten şu anda vücudunuz ısınma durumuna gelmiştir. Şimdi antrenmanın direkt ana bölümüne başlayacağız. 2 set yapacağız bugün. 8 hareketimiz var. Üst üste yapacağız. 30 saniye hareketi yapacağız. 15 saniye dinleneceğiz. Her zaman size dediğim şeyi unutmayın. Bu sakatlığı olan, herhangi bir yerinde bir sakatlığı, ağrısı olan o hareketi zorlamayacak, tamam mı? Eğer yapamıyorsan kenarda bekleyeceksin. Diğer harekette tekrar kendini bir kontrol edeceksin. Ona göre devam edeceksin. İlk hareketimiz jumping jack. 30 saniye boyunca benim başla komutumla başlıyorsun. Bırak deyince de bırakacaksın. Hazır. 4, 3, 2, 1. Başladık. Hadi kolları tam kaldır, tam indir. 30 saniye boyunca yapıyoruz. Devam, devam. Biraz tempolu yapabiliyorsan yap. Kolları tam kaldır. Kolları tam kaldır. 4, 3, 2, 1. Dinlendik. Dinleniyoruz. İkinci hareketimiz yine başla komutuyla squat. İyice çöktüm, kalkıyorum. Çöktüm, kalkıyorum. Hazır. 4, 3, 2, 1. Başladık.
Gövdeyi düz tutmaya çalış hareketi yaparken. Gövdeyi olabildiğince düz tutmaya çalış. Öne doğru çok eğilme. Çok eğilmiyoruz. Bu şekilde değil. Ayaklar omuz genişliğinden birazcık fazla açık. Devam et. Dizlerini kontrol et. İçeri doğru götürmemeye çalış. 2, 1, bıraktık. Dinleniyoruz. Diğer hareketimiz, üçüncü hareketimiz. Mata geçtik. Normal mekik pozisyonu alıyoruz. Mekik çekeceğiz. Hazır. 3, 2, 1, başladık. Ayaklar yukarıda, eller göğüste olabilir. Gövdeyi hafif yukarı doğru kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum. Bu hareketi orta hızda yapıyoruz. Çok hızlı yapmanızı istemiyorum. 5, 4, 3, 2, 1, bıraktık. Kalktık ayağa. Şimdi lunge, öne doğru lunge. Yine temel duruştayız. Benim komutumla başlıyoruz. Hazır. 3, 2, 1, başladık. Her dönüşünde squat pozisyonuna, squat'ın hazır hafif başlangıç pozisyonuna geri geliyorsun. Lunge, temel duruştayım. Lunge, temel duruştayım. Bıraktık, dinleniyoruz. Yere yattık. Criss cross yapacağız. Maksimum tempoda, eller ensede, dirsekler çapraz birbirine değdir. Dirsekle dize birbirine değdiriyoruz. Hazır. 3, 2, 1, başladık. Olabildiğince hızlı yapmaya çalış. Devam, devam. Evet, güzel, güzel oluyor, güzel oluyor. Devam et, devam et. 3, 2, 1, dinlendik. Hemen yüzüstü dönüyorum. Push-up pozisyona.
30 saniye boyunca çekebildiğin kadar şınav çekiyoruz. Orta hızda. Hazır. 3, 2, 1. Başladık. Gövde düz. Eğer belirli bir süreden sonra şınav çekemiyorsan dizini yere koyuyorsun ve dizinin üstünde devam ediyorsun. 3, 2, 1, bırak. Yine o pozisyonda kal. Son hareket plank yapıyoruz. 30 saniye boyunca. Hazır. 3, 2, 1, başladık. Gövde düz olsun. Yine şınav pozisyondaymışsın gibi düşün. Kalça yukarıda değil. Evet, güzel oluyor. Hafif baş öne doğru baksın. Çok aşağı doğru indirmiyoruz kafamızı. Yani direkt böyle önüne doğru bakıyormuşsun gibi düşün. Gözler önüne bakıyormuş gibi düşün. 3, 2, 1, dinlen. Kalktık ayağa arkadaşlar. Şimdi bir dakika dinleneceğiz. Bir dakika dinleneceğiz. İkinci sette hareketleri biraz daha tempolu yapacağız artık. Çünkü zaten 15 dakikalık bir çalışma. Biraz daha nabzımızı yükseltelim. Tekrar jumping jack'le başlayacağız. Üstüne squat yapacağız. Squat'tan sonra mekik, lunge, criss cross, push up devam edeceğiz. Bak, dinlenirken bu arada eğer gerilen bir bölgen varsa oraya stretch yap. Gerildiğini hissettiğin bir bölgen varsa, core bölgen olabilir, bacağın olabilir. Hafif bir stretch yap. Aktif dinlenelim. Haydi tekrardan jumping jack'le başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Haydi. Tempo abi. Kollar yukarıda değsin birbirine. Aşağıda da bacaklarını indiriyorsun. Devam, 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 devam.
3, 2, 1, dinlen. Bıraktık. Squat. Diğer hareketimiz squat. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Otur. Kalk. Dizler öne doğru gitmesin. Dikkat et. Gövde öne doğru düşmüyor. Tam kalkıyorum. Çökebildiğim yere kadar çöküyorum. Gövdem dik şekilde çökebildiğim yere kadar çöküyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başladık. Mekik, maksimum tempo. Maksimum tempo başlıyoruz. Ben yavaşla dediğim yerde olabildiğince yavaş çekeceksin. Hazır. 4, 3, 2, 1. Başladık. Hızlı, hızlı. Kafanı oynatma. Gövden de kalksın. Sadece kafanı oynatma. Devam, devam, devam. Devam et. Son 15 saniye. Evet, şimdi iyice yavaş, iyice yavaş. İyice yavaş, yavaşça yap, yavaşça yap. Zorla, iyice yansın. Yavaşça yapıyoruz. 3, 2, 1. Bıraktık. Kalktık ayağa. Kalktık. Lunge yapacağız. Bu sefer lunge'ı hafif çaprazlara doğru yapalım. Direkt düz olmasın. 3, 2, 1. Başladık. Hafif yana stance pozisyonu. Yana stance pozisyonu. İyice otur. Devam, devam, devam. 3, 2, 1. Bıraktık. Hemen yere, hemen yere oturduk. Dirsekler dizlere çapraz değiyor. Yine maksimum tempo. Ben yavaş deyince olabildiğince yavaş yapacağız hareketi. Hazır. Haydi başladık. Seri. Maksimum tempo abi. Yapabildiğin kadar hızlı. Devam, devam. Evet, devam et. Güzel oluyor, güzel oluyor, güzel oluyor. Şimdi yavaşlıyoruz. Yavaş, yavaş. Bayağı ağır olsun. İyice yandığını hisset. 3, 2, 1. Bıraktık. Push-up pozisyonu aldık. Şınav çekiyoruz.
Şınavda da yine tempo istiyorum sizden. Hazır. 3, 2, 1, başla. Haydi başladık. Tempo, tempo. Gövde tam insin abi. Gövdeyi tam indir, tam kaldır yukarı. Tam indiriyorum, tam kaldırıyorum. 3, 2, 1, bırak. Plank pozisyonu. Plank. Plank'i bu sefer 45 saniye yapacağız. Son. 3, 2, 1, başladık. Son hareketimiz. Gövdeyi sık, kalça bölgeni sık, kor bölgeni sık. Karın bölgeni, kalçayı, bacakları. Baş hafif öne doğru baksın. Güzel oluyor. <clears throat> Devam, devam. Pozisyonunu bozma. Pozisyonunu bozma. 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktık. Tamam arkadaşlar. Elinize sağlık. Şimdi antrenmanın bu bölümünde ekstradan kendiniz streçinizi yapıyorsunuz ve bugünkü antrenmanı bitiriyoruz. Herkese teşekkürler.